Amerikan Psikiyatri Birliği mükemmelliyetçiliği başkalarından veya kendisinden durumun gerektirdiğinden fazla, oldukça yüksek, hatta kusursuz bir performans talep etme eğilimi olarak tanımlamıştır. Bu özelliğe sahip kişinin kendisi ve çevresiyle ilgili oldukça yüksek standartları vardır ve kişi kendine karşı aşırı eleştireldir. Yaptığı hiçbir işi, sergilediği hiçbir performansı yeterli görmeme eğilimindedir. Onaylanmama ve eleştirilme konusunda kaygıları yoğundur. Kişi kendi değerini ulaştığı başarılarla eşleme eğilimindedir. Yani ancak istediği kadar başarılı olursa, yeterince iyi bir performans sergilerse değerli hissedebilecektir. Tabii bu özelliğe sahip kişilerin standartları yüksek olduğu için buraya ulaşmanın ne kadar zor olduğu aşikar. Bu özelliğe sahip kişilerde, kişiler arası ilişkilerde kontrolcü davranışlar göze çarpabilir. Kişinin kendi hayatında erteleme davranışı çok sık görülür. Yeterince iyi olmayacak endişesiyle yapmak istediği işe bir türlü başlayamaz kişi. Mükemmelliyetçi kişilik özelliği, başarı beklentisi yüksek ve aşırı eleştirel ebeveynlerin çocuklarında daha sık görülmektedir. Bu kişilerde kaygı düzeyi genel olarak yüksektir. Kişinin depresyona, kaygı bozukluklarına, obsesif kompulsif bozukluğa ve yeme bozukluklarına yatkın hale gelmesine neden olabilir. Mükemmelliyetçiliği başlı başına bir patoloji, bir hastalık olarak ele almıyoruz tabii ki. Bu bir kişilik özelliği. Bu özellik kişinin iş hayatında, sosyal hayatında, özel hayatında işlevselliğini etkiliyorsa, kişinin hayatını zorlaştırıyorsa ele alınmaya değer. En çok bilişsel terapi çalışmalarından faydalanıyoruz mükemmelliyetçilik üzerine çalışırken. Bu özelliğe sahip kişilerde melimalı, ya hep ya hiç bilişsel çarpıtmaları en sık gördüğümüz bilişsel çarpıtmalar. Bilişsel terapi çalışmalarıyla kişinin kendisine karşı eleştirel düşünceleri, hata yapma kaygıları ile ilgili otomatik düşünceleri, kalıplaşmış düşünceleri ele alınır ve bunlar alternatifleriyle değiştirilmeye çalışılır. Bilişsel terapi mükemmelliyetçi kişilik özelliğinde çok fayda gördüğümüz bir tedavi yöntemi. Voltaire'in 1772'de yazdığı bir şiirde geçen şu cümle, mükemmelliyetçiliğin hayatımızı nasıl zorlaştıracağını çok iyi ifade ediyor aslında. Mükemmel iyinin düşmanıdır.